Oo, Titanium White donumuz. Mağazadan almışım. Dog.
Satis geliyor mu Satis? Satis geliyordu aslında. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? Ben gazı bıraktım, sen yolluyorsun.
Kardeşim. Hayır. Oo, duble.
Aa, sattım.
Bu araba çok iyi oğlum, ben bu oyunu taşıyacağım. <laughs> Çok tuhaf bir araba.
Ben bu şarkıları sakinleşeyim diye açtım, uyuştum ya.
Şarkıların gözü kör olsun.
Harbi. Ben bu müziği seviyorum da uyuşturuyor beni harbi.
Bunlar iyi oynuyor ha. Tokat manyağı oldu.
Oha. Lan çok güzel. Zaten duvardaki toplarda hiçbir zaman hile olmadı.
Ah! Kafama geldi.
Uhu drift.
Salak. <laughs>
Ha haytü.
Yer mi lan Anadolu çocuğu? Oha! Ona var ya uçup vursaydı bir şey diyecektim de. Neyse. Öyle bir dribble yapmak her baba yiğidin harcı değil çünkü.
Lan ikram falan varmış. Böyle şaklabanlıklar falan oldu da. Bir gol yedik.
Aynen öyle gol olmaz. Ben şeydeydim.
Ah be.
Garibin kakında yani.
Ben niye uçuyorum ya? Gereksiz gereksiz.
Eyvah eyvah.
Hoppa.
Hayır.
Fake yedim, çok güzel.
Yani. Oo. Tüh. Ne yapıyor oğlum karşıda?
Ben onu atarsın sanmıştım.
Ben de öyle zannediyorum.
Lan ne oluyor?
Çünkü kötü.
Yeter be. Ben de top kovalayacağım manyak gibi.
Za Z A.
Aynen Z X T. Sıcı mıcı fıcı.
Harekete bak harekete. <laughs>
Oha.
Ne yapıyor? Oo.
Saza baka baka yazdım.
Oo.
Saza baksana.
Karşı takım real. Beklemiyordum. Unexpected. Aa, expected.
Lan.
Oh. Dikkat et, burada Semih ve Cem var.
Oo.
What? Abi manevra yapamazdım ya.
Güzel dedik.
O kadar kabiliyetim yok. Yetişemezdim.
Adam Smurf Smurf yazmış zaten ismi.
Ya yok o Smurf falan ya, bok gibi oynuyor.
Adam şey, arabacı Şirin. Otosanayici Şirin.
Bayağı Smurf'muş ya, harekete bak.
<laughs> Otosanayici Şirin ama ya o.
Oha.
Öyle bildiğin Smurf'lere benzemiyor.
<laughs> Boşa bak. Hadi ya, niye havada blok yapmaya kimse gelmiyor bunlarda?
Ulan ah. Ben de bloklayayım diye kalkıyorum. Bloklayamıyorum hiç, çok güzel.
Alın size blok. Allah. İzleyelim blok dersi.
Blok ders. seksen dakikalık işkence ya.
<laughs> Seymour'a bak, karenin içine girişe bak.
Ya <laughs>
<laughs>
Bowling topu gibi.
Kaplumbağa diyorlar buna.
Evet
O
Oo, alkış.
arkadaşlar, bugün güzel oynuyoruz.
Satışın babası geldi.
<laughs> satışım.
Bak bak.
<laughs>
Dayanamadım ya. Çok iyi pas attı. <laughs> Ama iyiydi yani. Şimdi kabul edin arkadaşlar.
Oğlum gülmekten kraker yemiyorum lan, boğazımda kalacak.
Boğazında kalsın.
Oğlum bir çekirdek bir kraker. Ne oldu?
<laughs> Oy. <laughs>
Ver bana şu beyzbol sopasını.
Oğlum tatlı
Ha,
Boğazıma kaçtı.
yiyerek gol atma keyfi ya.
tamam. Buraya gel şimdi. Buraya beyzbol sopasını sana monte ettim.
Oğlum ben
Hey.
çekirdek kolacı olmadım hiçbir zaman ama çok çekirdek yiyorum. Zaten G B'de ünlü çekirdek.
Bak şimdi satış iki.
Abi lütfen.
Niye sattın?
Korkma lan ne oldu?
Ama çekirdek çok güzel bir şey ya.
Gel.
Yasal
Oha oha.
Senin o
yasal uyuşturucu işte çekirdek.
Oğlum ne oldu lan demin orada? Lan ne yaptın? Oğlum hayatımın en iyi dribble'ını yaptı az önce. <laughs> İçine sıçtı dribble'ın.
<laughs> Bu arada bilerek yaptım onu.
Ulan ne kadar sevinmiştim ben o yapar.
Ya, bu maçı kaydedeceğim ya.
Çek. Hayır.
Sattım. Gözümden yaş geliyor şu an, ağlıyorum ya. Cidden ağlıyorum bu arada da.
Beni ilgilendirmez.
Silemiyorum yani, sıkıntı orada. Ay benim bu, bu el sata benim bu el satasım gelmiş ya.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen harbi?
Benim harbi satasım.
Oho, hareketlere bak senin.
Ya, oğlum ağlamaktan oynayamıyorum.
Ver bana Storm'u. Heh.
Soldan uçuyor uçuyor böyle kafayı, harekete bak.
Ama
Kaplumbağa.
Ağlamaktan oynayamıyorum şu an.
Bana ne?
Ağlamalı.
Al. Ah be, yapamadım. Bekle.
Lan air dribble'ın gol olmazsa diye uçtum. Golü çıkarttım.
Allah razı olsun.
<laughs> İstesem öyle güzel uçamam bu arada.
Ne kadar iyi oldu. Dik oldu.
Harbi kam gibi oldu.